Selamlar millet, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağlığınız, keyfiniz umarım yerindedir abi. Bugün geldik abi derken başlangıçtan oyuna girdik. 8K bakiyemizde Sweet Bonanza'dayız. Bakalım bakiyemizi sağlamına, temizine en kötü iki katı en iyi haliyle vurgun yapabilecek miyiz göreceğiz abi. Yani bu 10 lirada da oyuna sokmazsın. 10 lira ne ya? Neyse abi, buradan kayıp veya kazanç fark etmeksizin abi video üzerine free spin'in etkinliği patlatacağım. Hepinize sözüm olsun şimdiden. Bakalım. Ulan. Bari üzümleri atsaydın ya. Fazla da ümidimiz yoktu zaten. Beklentimiz yoktu. Devam abi. Yine bir üçte kalma vakası. Erik, yeşil, elma. Bir oyun daha yaptık 1600'de. Hadi bakalım.
En azından şurada ufak tefek bir şeyler ver ki çarpanlarımız boşa gitmesin anasını satayım. Değil mi? 10 spinde boş geçti galiba. Artı 5 aldık. Klasik lanetli gelen artı 5 abi bize. Şaşırmadık. Devam abi. Ulan o kadar line attın. Harbiden lollipop çıkartmadı. <clears throat> Bir tane bile atmadı oraya. Oraya atmadım ama buraya attım dedi bu sefer de. Tekrar bir boş modunu açtı ya. Baksana üzüm gelmedi, muz gelmedi ya. Tek. Çok güzel. 2800'e katlayabiliriz parayı. İdeal bir şeydir. Orta seviyedir. Güzel şeyler atarsa katlarız.
Hadi artık sağlam line'e sağlam bir çarpan gönder be. Karpuz, mavi, muz, ananın. Oğlum salak mı bu oyun? Olmayan her şeyi attı lan yukarıdan. Bu sefer de çarpan yok. Allah seni alsın Sweet ya. Muz, kalp. Çarpan artık. Lan büyük çarpan alacaksın. 6 çarpan ne? Ananı avradını şimdi ya. Bu seferdeki çarpan attı. Eyvallah çok attın anasını satayım ya. Biz bu parayı nasıl harcayacağız ya? O kadar büyük çarpan attı ki. Attığı paraya bak amına koyayım. Dilenciye versen 1000 lirayı suratını geri fırlatır. Şaka gibi elmayı atmadı ya. İnatla atmadı elmayı. Şu an tek isteğim 1, 2, 3 olmadı. Dördüncü de artık bir ödeme yapmasını istiyorum ya. Kalplerim patladı şekle bak ya.
Ulan o kadar line attın. Sadece bir tane lollipopla mı geçirdik orayı? Burada aynı şekil oldu. Bir üstüne tekte bıraktı yeşilleri. At teki. Tekliymiş lan. Çifteymişiz aslında. O kadar heyecan yaptım ki artık. Çifti tek zannediyorum ya. Hadi oğlum artık bir oyun yapman lazım. Son bir last dance yapmamız lazım abi. Gerçekten bu sefer girip sağlam bir ödeme atması lazım. Ama 3'te bırakıyor hala. <clears throat> Muz, mavi. Mavi hiçbir şekilde gelmedi. Vay anasını. Tek lan. Lan şu kalbin üstüne bir kere de göndersen şaşarım zaten ya. Teki ihtiyacım olduğunda gerçekten gönderse şaşarım abi. Boş slot olsun. İki tane kalp düşsün ki ikisinin üstüne gönderir ama burada atmıyor ya. Ya kafayı yemek üzereyim ya. Anasını satayım var ya bak şimdi. Deli gibi küfür etmek istiyorum ya şu an. Ağzıma ne gelirse söylemek istiyorum Sweet'e.
Şaka gibi bu sefer de erik gelmedi. Bak ne dedim? Yukarıdan iki tane kalp inse kalbin üstüne lollipop iner dedim. İndi. İki tane patlamadı halde boş kalbin üstüne lollipop indi. Şansımı bahtımı sikeyim ya. Harbi sikeyim ya. El alem şimdiye 5K'nın üstünde 20 defa oyuna girmişti. Bize gelince baş anasını siktiğimin oyunu. Baş. Ananı avradını sonunda girdi. Zehirli ok attık girdi. Artık ödeme. Hadi artık. Hadi Sweet ödeme yap. Üzüm, pembe bir şeyler daha insin buralardan. Muzlar, çarpanlar. Bir çarpan daha iner mi? Karpuz da geldi. Bir çarpan daha lazım bize. Çok güzelsin be. Nice. İşte bu, koyduk abi. Mükemmel be. İşte bu be. Bunu bekliyorduk. Hadi devamını getir. Durma. Üzüm, muz, çarpan. Bir çarpan daha yok mu? Yokmuş. 7'de kaldı muzlarla elmalar. Hadi oğlum. Daha fazlasını alabiliriz ya buradan. Hadi lan biraz zorla lan kendini. Hadi lan lan bari son spin at. At muz, üzüm at. Muz, erik. Tamam. Tamam, yapacak bir şey yok abi. Paramı aldım kaçar giderim. 8K'ya 46K alır kaçar giderim abi. Daha da zorlamam. Dostlarım o zaman ben size free spin etkinliğinden bahsedeyim. 20 kişiye 40 free spin vereceğim. Sweet Bonanza oyununda geçerli. Şartlar: kanala abone ol, videoyu beğen, kullanıcı ismini yorumlara bırak. Eğer hesabın yok ise yorumlara bırakacağım linkler. Sizler de gidip üyeliğinizi açıp sonradan gelip kullanıcı isminizi yorumlara bırakmanız yeterli olacak abi. Aynı zamanda son işlemi etkinlik bonusu olanlar bu free spinlerden yararlanamayacak, bilginiz olsun. Şartları 400 yap 200 çek şeklinde olacak. Dostlarım hepinize şimdiden sağlıklı, huzurlu, bol kazançlı günler diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.